Evet arkadaşlar, Cunda Adası'ndan İzmir'e doğru dönüşte yolda işte karadut vesaire böyle pekmez tarzı şeyler satılmakta.
Yaşıyor
Burada sakın durmamazlık yapmayın. Gerçekten faydalı ve doğal ürünler satılıyor. Şimdi biz de durduk, bakalım neler varmış, hep birlikte inceleyelim. Evet, bakalım neler satılıyormuş.
Al. İlla
<laughs>
Dünyada takacak.
Fıstık.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Nasıl? Çantan da güzelmiş ama ha. Çantan güzelmiş ama değil mi? Kim aldı sana bunu?
Ay abi, abi.
Neler var abi şimdi?
Gel bakalım sana ben bir karadut suyu vereceğim. Beğeneceğim bakalım. Al bakalım. İç bakalım. Nasıl, güzel mi?
<laughs>
Beğendin mi?
Ben
Dur sana da vereceğim. Gel. Gel sen de.
Dökmeyin.
<laughs>
Güzel mi?
Dayanamadı eleman. <laughs>
<laughs>
Hata bizde. Doğru söylüyorsun. <laughs>
Evet.
Ben
Nelerin var abi?
Abi her şeyimiz var abi.
Evet.
Karadut suyumuz var, kızılcık var, yaban mersini var, nar ekşilerim var, kozalak
Anne kahvaltımızı
Evet.
özlerim var, pekmezler var.
kozalak özü mi yapıyorsunuz?
Var yenge. Kozalak özü daha değişik bir şey. Bunun içinde keçi boynuzun özü de var. Öyle şey değil. Sadece kozalak özü değil yani.
Kozalak özünü kullandık biz de çocuklarda falan da.
Ama buna veremezsin yenge. Ona vereceksen vermem bak. Açık söyleyeyim.
Teşekkürler. Neyi?
İçersen dolduralım. Gel.
Olur.
Ben çocuklara ikinci bir şanslarını veririm. Tamam.
Bu dut suyu herhalde, değil mi?
Bu dut suyu.
Tamam.
Al bakalım.
Teşekkürler.
Afiyet olsun canım. İçecek misin? Beğendin mi?
Al bunu içebilirsin.
Ay yok yok vereyim ona. O ufaklığını o. O içecek onu.
Farklı bir yudum aldı bıraktı da.
Al bakalım.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun abi. Yenge, bu çocuğa sakın kozalak verme. Öksürük yaparsa sakın. Çünkü kozalak onların midesini yoruyor. Büyük insanlarda bile etki yapıyor. Ben insanlara verirken nasıl kullanacağını burada tarif etmeden göndermiyorum.
Kozalak. Evet.
Bak ezan şahittir.
Kozalak dediğin cam kozalağı mı?
Çamın kozalağı bu. Bunun içinde keçi boynuzu soğuk sıkım özü de var.
Ha.
Onun için nefaset olarak biraz yoğundur, ağırdır. Çocuklarda 3 yaşına kadar, 4 yaşına kadar olan çocuklara verilmesini tavsiye etmiyorum abi.
Evet.
Geçen yıl bir bayan geldi. Elinde çocuğun kozalak yiyor kaşık kaşık. Dedim ne yapıyorsun yenge dedim. Bir tane kozalak alacaktım dedi. Çocuk dedi öksürük de dedi. Çocuğa verdim dedi yiyor. Benden alma dedim.
Evet.
Ben o çocuğa kıyamam. Sen nasıl kıyıyorsun dedim. Bana kimse bir şey deme dedi. Ben diyorum sana dedim. Çocuklara verilmez dedim.
Evet.
Vereceksen öksürük için andız pekmezi var. Onu ver dedim.
Doğru. Pekmez iyi gelir. Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Rica ederim. İçer misin bir tane vereyim mi? He? Yetti mi?
Güzel miymiş oğlum?
<laughs>
Evet.
Güzel mi?
Karadut'un reçeli ve pekmezini alacağız.
Evet.
Bak yengem. Karadut pekmezi var. Keçi boynuzu özü var. Bak. Soğuk sıkım özü. Bu kemikleri güçlendirici özelliği var. Bu çocuklar için bak, bilhassa büyükler için, yani büyük kızlar için kemikleri güçlendirmekte. Yarın bir gün hani böyle hani yaşlandığı zaman kemik erimesinden hani düşüp de yani bacağın kırıldı diyor ya.
Evet.
Hayır abi. Bacak kırılıp da öyle düşüyor zaten. Tamam mı?
Doğru.
Onun için kemikleri güçlendirmesi için bu yaşlarda keçi boynuzunun özünü tavsiye ediyor çocuklara.
Evet. Özlem sen karar ver artık ne alacaksın.
Evet. Sen şimdi ne alacaksan bana söyle, ben sana hepsini yardımcı olayım.
Karadut'un pekmezini çok seviyorum.
Merhaba.
Ama
Bir tane
Tamam.
ya ben nasıl bunu amcaya soracağız. Ben bilmiyorum.
Baba. Baba. Baba.
Yengem bu kansızlık için genelde bu. Bundan kaşık kaşık yiyebilirler. Herhangi bir yan etkisi olmaz. Tamam mı?
Evet, zaten bayılır öyle şeylere.
Kaşık kaşık yer.
Evet arkadaşlar, yolda da durduk. Alışveriş yaptık. Gerçekten doğal ürünler. Abi sağ olsun bayağı neyi nasıl kullanacağımızı anlattı. İndirim de yaptı bize. Kartını da verdi. Her yere kargoluyormuş. Bunun dışında kekik de verdi. Neler aldık? Konsantre şekilde dut suyu aldık. 6'da 1 oranında. Yani 1 litre aldık. Bundan yaklaşık olarak 6 litre bize içecek çıkacak. Çocukların hepsi sevdi. Onun dışında ne aldık Özlem?
Dut reçeli,
Dut reçeli, kara dut reçeli.
dut pekmezi aldık.
Dut pekmezi aldık.
Evet.
Bir şey daha vardı galiba. Bir de nar ekşisi aldık.
Evet. Nar ekşisi.
Ha, nar ekşisi aldık. Bu da hepsi doğal arkadaşlar. Abi dediğim gibi çok iyi anlattı. Yolda durup böyle doğal ürünler alırsanız da faydalı olur bence. Cunda Adası'na kadar gelmişken bunları almadan geçmemekte de fayda var arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen bu şekilde videoların devamı Ve bana destek vermek için sağ altta bulunan abone ol linkine tıklayarak kanalıma abone olun. Bu konularla alakalı, gezilecek yerlerle alakalı, konakladığımız yerlerle alakalı sorularınız varsa da lütfen yorumlar kısmından bana sorun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.